Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sukulent ailesinden olan aşkın gözyaşı bitkisinin suda köklendiğini biliyor musunuz? Ben suda köklendirdim ve bu konuya değineceğim. Ben nasıl köklendirdim? Sukulent ailesinden olan bu aşkın gözyaşı bitkisi bildiğiniz üzere sukulentler gibi sudan fazla hoşlanmıyor. Fakat zaman içerisinde böyle bir saksıda aşkın gözyaşı bitkim varken şu şekilde koptu. Bu kısmı hala toprakta ve kökleri var ve bu kısmını çöpe atmadım. Suya koydum. Köklenmesini sağladım ve kısa bir sürede köklendi. Ben de hayret ettim. Şöyle ince kökleri var. Evet, üretim yolları çok kolay bildiğiniz üzere. Şöyle kökleri görünüyor mu? İnce ince beyaz kökleri var ve bunu da toprakla buluşturacağım. Evet, üretimi çok kolay. Zamanla yaprak kenarlarında şurada olduğu gibi küçük, şurada küçük filizleri oluyor. İki tane var ve toprağa düşüyor ve tekrar köklenip büyüyor, gelişiyor. Özel bakım isteyen bitkilerden değildir. Evet, gördüğünüz gibi aşkın gözyaşı bitkim şu anda cılız yaprakları. Neden? Dalı uzun, yaprakların arası seyrek ve oldukça açık renkte. Bunun sebebi ise içeride tuttuğum için. Fakat zamanla toprağa tutunup da balkona, açık havaya aldığımda tekrar eski formuna gelecektir. Yani daha gür yaprakları olacaktır. Yapraklarında işte yavruları olacaktır ve sağlıklı gelişimine devam edecektir. Benim değinmek istediğim ve bu sebepten dolayı video çektiğim konu kopan dalımı atmadım, bir şans tanıdım, suya aldım ve kısa bir süre içerisinde köklendi. Şimdi bunu tekrar tutacağım, toprakla buluşturacağım. Küçük saksılar tercih etmeliyiz. Evet, benim elimde böyle bir saksı vardı. Ben zaman zaman pet bardağı da dikiyorum. Daha küçük olması ve köklerin gelişimini görmem için. Evet. Şu en alt yapraklarını koparmam gerekecek. Çünkü kökleri toprakta sabit olmayacak. Hem bitkimi de yeni gelişim için desteklemiş olacağım. Evet, biraz sabitledikten sonra suyunu vereceğim.
Evet, çok fazla bastırmıyoruz. Kökleri zaten ince. Zarar görmesini istemeyiz. Evet, tabağından çıkıncaya kadar toprağın her tarafı ıslanmalı. Ben bitkilerime sulamayı bu şekilde yapıyorum. Saksının her tarafına su veriyorum ta ki tabağından çıkıncaya kadar. Evet, ve tabandaki suyu boşaltıyorum ve tekrar aydınlık yerine götüreceğim bitkimi. Güneş görmeyen için tutuncaya kadar birkaç gün gölgede tutuyorum ben, yani ışık alan gölgeli bir yerde, serin bir yerde tutuyorum. Daha sonra tuttuktan sonra bitkim toprağa tutunup da sağlıklı gelişimine başlayınca tekrar balkona, güneş gören veya işte yarı gölgeli mekanına yerleştireceğim. Evet, bugünkü videomda kopan aşkın gözyaşı bitkisini suda köklendirip toprağa aldım. Bu bitkimi de kurtardığım için çok mutluyum açıkçası. Bitkilerimin ölmesine gerçekten üzülüyorum. Sağlıklı gelişimini takip ediyorum. Evet, siz de takipte kalın çünkü yine paylaşımlarım olacak. Geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.
Baby, you.